Sevgili İkizler Burcu, bugün sizin için arkadaşlar tarot okuması yapacağım. Ama tarot kartlarına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımızın sizlere nasıl bir mesajı var sevgili ikizler. Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin arınmaya niyet et. Evet arkadaşlar, kartımızın sizler için mesajı bu şekildeydi. Peki tarot kartlarımız sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili ikizler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. İmparator kartı, kılıç altılısı, kader çarkı, kupa altılısı ve denge kartı. Arkadaşlar siz bir yolculuk yapacaksınız veya bir yer değişikliğine gideceksiniz. Ama diyor ki kılıç altılısı bizlere, hani alacağınız ani ve kesin bir kararla bunu yapacaksınız. Hani ben gidiyorum ama bunun dönüşü yok gibi düşünün arkadaşlar. Böyle büyük önemli bir karar alıp, kesin bir karar alıp ve ani bir şekilde alacağınız bir karar neticesinde bir yolculuk yapacaksınız veya bir yer değiştireceksiniz. Ve kader çarkı diyor ki bu gideceğiniz yerde arkadaşlar büyük bir fırsat sizleri bekliyor. Güzel bir fırsat arkadaşlar. Ve siz bu süreçte bir kadından çok destek alacaksınız sevgili ikizler. Bakın bu kadın çok yakınınız olabilir. Yani arkadaş anlamında anneniz olabilir, ablanız olabilir. Sizden büyük bir kadından bir destek alacaksınız bu süreçte. Ve bununla beraber arkadaşlar, yani yer değişikliğiyle beraber aslında hayatınızda bir denge de sağlayacaksınız. Ama diyor ki aynı zamanda denge kartı bize. Gidiyorsunuz ama içinizde tuttuğunuz şeyler var arkadaşlar. Yani bazı kişi veya kişilere söylemek istediklerinizi içinizde biriktiriyorsunuz. Dile getirmemişsiniz. Bakalım sevgili ikizler. Değnek kralı, ermiş kartı, değnek yedilisi, kılıç şövalyesi ve kupa yedilisi. Arkadaşlar siz yani bu dönem arkadaşlar açıkçası sizin için böyle hareketli bir dönem. Aynı zamanda da içinize döndüğünüz, kendinize karşı öz eleştiri yaptığınız, hayatınızı, yaşadıklarınızı muhakeme ettiğiniz bir dönem olacak sevgili ikizler. Dışarıdan ne kadar böyle Hiçbir şey takmayan, vurdum duymaz gibi görünseniz de arkadaşlar tamamen her şeyi içinizde yaşıyorsunuz diyor Ermiş kartı bizlere. Ve arkadaşlar bu dönemde böyle kendinizle de bir mücadele içerisindesiniz. Yani özellikle bir durumla ilgili bir kararsızlık olabilir. Veya hani ben bunu yapmak istiyorum ama şu ailemden veya şundan göreceğim tepkiden dolayı bunu yapamıyorum. Sürekli kendinizle de böyle bir mücadele vereceksiniz. Bakın yine bir karar alma diyor Kılıç Şövalyesi. Verdiği anlamdan beri kesin bir kararlılık ve bu kararlılıkla beraber arkadaşlar atılacak adım, yapılacak olan hızlanmalar ve kupa yedilisi. Bu daha çok duygusal hayatınızla ilgili olabilir. Yani partnerinize karşı artık böyle nasıl desem arkadaşlar, hani güveniniz kalmamıştır, ilişkinize dair umudunuz kalmamıştır, ilişkinize dair bir gelecek göremiyorsunuzdur. Ama hala ona karşı duygularınız vardır ve belki de kendinize vereceğiniz bu mücadele, tamam sen bu kişiyi seviyorsun ama hak ettiğin değeri vermiyor. Hep ben mücadele ettim. Bu kişiden aynı mücadeleyi görmedim. Yani sürekli böyle bir sorgulama, içsel hesaplaşma ve kendinizle mücadele içerisindesiniz sevgili ikizler. İmparatoriçe kartı, Kılıç Prensi, Kupa Beşlisi, Tılsıması ve Kupa Prensi. Şimdi arkadaşlar geçmişte bıraktığınız bir kişi var diyor Kupa Beşlisi, yani hala kalbiniz o kişide. Ve siz bu dönemde arkadaşlar bu kişiyle tekrar bir iletişime geçeceksiniz. Karşı taraftan gelecek olan hem bir haber hem de bir haber adım neticesinde arkadaşlar. Önce bir haber, çok özür diliyorum konuşamadım. Önce bir haber alacaksınız. Böyle bir haber almayla beraber aslında o umutlarınız tekrar yeşerecek bir imparatoriçe kartı bizlere ve o kişiden gelecek olan sağlam bir adım var arkadaşlar. Çünkü bu kişinin de hala aklı kalbi sizde diyor kartımız bizlere. Bakın daha özgüvenli bir şekilde karşınıza çıkacak bu kişi ve bu kişinin size karşı duyguları yoğun arkadaşlar. O kişinin de hala kalbi aklı sizde. Değnek Prensi, Ölüm Kartı, Tılsım Dörtlüsü, Kılıç Dörtlüsü ve Kupa İkilisi. Arkadaşlar kendi işinizi kurmak gibi bir niyetiniz varsa veya kendi işinizle uğraşıyorsunuz bir ortaklıkta arkadaşlar ama bir sorun var. Olabilir. Çünkü bu dönemde arkadaşlar kötü bir süreç bitiyor. Böyle bir kaybetme korkunuz var, başarısızlık korkunuz var ve bu bitiyor arkadaşlar. Uzun zamandır bir düşünme, döneminiz olmuş diyor kılıç dörtlüsü bizlere ve tekrardan bir anlaşma, bir yenilenme var arkadaşlar. Yani eğer ortağınız aranızda bir sorun varsa, bir anlaşmazlık varsa bu dönemde bu konuşarak çözeceksiniz. Karşılıklı bir konuşma olacak arkadaşlar. Ve değnek prensi. Aslında hani çok böyle büyük bir umutla başlamışsınız ama bazı şeyler umduğunuz gibi gitmediğini söylüyor bize Tılsım dörtlüsü. Çünkü böyle bir kaybetme korkusu içerisine, başarısızlık korkusu içerisine <clears throat> konuşamadım arkadaşlar, pardon. Başarısızlık korkusu içerisine girmişsiniz. Aslında özgüvenle de başlamışsınız arkadaşlar. Belki de çevreden aldığınız eleştiriler ya da böyle kötü enerjiler de olabilir ki ben enerjilere inanırım arkadaşlar. Böyle modunuzu düşüren, özgüveninizi düşüren, böyle bir başarısızlık korkusuna neden olan bir durum yaşamışsınız. Değnek ası, değnek altılısı, değnek kraliçesi, kupa onlusu ve değnek üçlüsü arkadaşlar. Böyle değneklerden gidiyoruz. Bu zamanda arkadaşlar, yani bu dönemde böyle hızlı hızlı gelişmeler yaşayacaksınız. Yani uzayan işleriniz bu dönemde hep peş peşe arkadaşlar çözülecek diyor kartlarımız bizlere. Bakın çok güzel bir sayfa açıyorsunuz hayatınızda sevgili ikizler. Dedim ki bu dönemde daha çok içsel hesaplaşmalarınızın olduğu bir dönem. Hayatınızda yeni sayfalar açacaksınız. Yeni adımlar atacaksınız. Ve arkadaşlar evet, kendinize bir muhakeme edeceksiniz. Öz eleştiri yapacaksınız ama şunu da diyeceksiniz. Eğer ben bu hataları yapmasaydım bugünkü ben olmazdım. Beni bugünkü ben haline getiren yaptığım hatalar ya da yaptığım doğrular arkadaşlar. Çünkü her şeyin bir nedeni var. Her yaşadığımızın mutlak bir nedeni var arkadaşlar. Değnek kraliçesi. Kararlar alacağınızı ve arkadaşlar bunlar hep böyle hani küçük kararlar değil aslında. Hayatınızda değişimler getirecek kararlar olacak. Ve içsel bir huzur da yaşayacaksınız arkadaşlar. Hani belki de sürekli çevrenizden ya da ailenizden böyle hep onaylanma alma ihtiyacı duymuş olabilirsiniz. Bu dönemde düşünceleriniz, tabularınız yıkılıyor. Düşünceleriniz değişiyor arkadaşlar. Bakın bilinçlenme, farkındalık yaşayacaksınız diyor değnek üçlüsü bizlere. Artık kararlar alacaksınız, seçimler yapacaksınız ve arkadaşlar sarı renk bilinçlenmeyi, farkındalığı temsil eder. Bu dönemde de dediğim gibi daha çok kendinize dair kararlar, hayatınıza dair kararlar alacaksınız. İçsel muhakemeler olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi 5 kart daha çekelim arkadaşlar sizin için.
Değnek onlusu, kılıç onlusu, kule kartı, ay kartı ve Joker kartı. Şimdi bu kadar mı olur arkadaşlar? Bakın kule kartı, yıkımlar var arkadaşlar. Hayatınızda yıkımlar var. Ama bu yıkımlar nasıl biliyor musunuz? Tamamen zihninizde, düşüncenizde, tabularınızda olan yıkımlar. Bakın bir süreç, bir dönem sizler için bitiyor. Çok düşünüyorsunuz. Hayatınızı, kendinizi, yaptıklarınızı, yapamadıklarınızı hepsini arkadaşlar. Ve o içinizdeki korkuları, endişeleri hepsini atacaksınız. Kendi hayatınız için arkadaşlar yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bir çocuk gibi arkadaşlar böyle bir mutluluk yaşayacaksınız. Bir kuş gibi hafiflediğinizi düşüneceksiniz, hissedeceksiniz. Evet sevgili ikizler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.